Bir senedir Darülaceze'de kalıyor. Eskiden zabıta memurluğu yapan Nevin teyze yıllarla sokak çalıştı.
Sabahın akşam güneşini çeksene.
Ha.
Nevin yaşım İstanbul doğumlu. Yaşım seksen beş. Bir senedir Darülacezede kalıyorum. Ben önce de zabıta amiriyim, ceza amiriydim. Zabıtalığı da seviyordum. Kaymakam Bey bana Fatih Ceza Amirliği Fatih Ceza
Ama bu, bu dünyayı terk edince çocuklar bakar senin video ya.
He?
Amiriydim.
Biz bu dünyayı terk edince diyorum çocuklar bakar senin.
Aynen öyle.
Öyle ya.
Ben de ne kadar yapabilirim, oturdum yirmi.
Bunlar otuz kırk sene durur abi. Yüzükler.
Dur.
Sekiz sene yaptım Fatih Ceza Amirliği. Ondan sonra Almanya'ya gittim. Almanya'da kaldım, geldim. Mecidiyeköy'de bir iş açtım.
Burası neydi ya? Bu sol taraf neydi ya?
Orada da hemen hemen birkaç sene çalıştım.
Zeytinliği işte orada. Dere içinden.
Ondan sonra çekildim. Hiç evlenmedim. Onun için çoluk çocuğum yok. Kardeş filan kalmadı. Vefat ettiler.
Daha dağın başına bir şey yapmış değil mi?
Ama kardeş çocukları çok beni ararlar, gelirler.
Şey yaptılar abi.
Sağ olsun.
Hayattaki en zor kararlar yalnızken verilir. Nevin Özhan bunu yaptı. Onun içine düştüğü derin yalnızlıkta kimseye yük olmak istemedi. Ardından da Darülaceze'nin kapısını çaldı.
Amerika araba kiralıyorlar, şirket çalışmıyor ya.
Ya Allah Allah. <clears throat> Su nereden gelmiş lan buraya?
Yalnızlığa hazmedemedim.
Birisinin arabası traktöründen mi yok aktı arada.
Ne? Tanklardan boşalttılar ya.
Evde yalnızdım. Kimseyi
Yani sıkıyorsa Ahmet gir bu ormana.
Hı?
istemedim.
Sıkıyorsa dedim gir bu ormana.
Oturuyordum, ben öyle dedim.
Girersin çıkamazsın ha buraya.
Böyle televizyon izliyordum.
Giriyoruz ya. Onun üst tarafı boş.
Evde gidiyordum, dolaşıp geliyordum.
Sarmaşık toplamaya giriyoruz.
Arkadaşlarım vardı, konuşuyorduk, ediyorduk ama gece geliyordum.
Ha.
Evde yalnızdım, tek başıma kalıyordum. Onun için dedim ben Darülacezeye gideyim ve geldim kendi isteğimle geldim.
Ahmet yok mu buralarda maden altın çıkarsak?
Yok lan birader.
Darülaceze'yi evinden ayırmayan Nevin teyze eskiden severek yaptığı mesleğini burada da sürdürüyor.
Amına kodum bizde şans mı var?
Gazetemi okuyorum, gazetemi okuyorum. Çıkıyordum, dolaşıyordum.
Şu tam karşıda bir çardak gibi yapmış herhalde.
Arkadaşlarımla sohbet ediyordum.
Nerede?
Tam şu karşı tarafta.
Ama bana dediler ki baş, bahçede
Dağda mı?
Şu taraf, şu taraf.
gezin.
Taş mı burası? Ya bak artık çardak yaptı orada bak.
He, kayanın altında.
Ha, bir şey koymuş. Ha, iki tane odun koymuş.
Zabıta gibi dolaşıyor. Yarım sigara aldım.
Yere bir şey Yani ben yemek o zaman bir kulüp ben arabamda yemeğe dönerdim. Televizyonun karşısında geçiyor. Sohbet ediyoruz, böyle oldu, böyle oldu. Evim, artık burası benim evim.
Benim ormana gelip dağlara gelip gelmese Ahmet bir numarası ne zaman gelir? Belki bir elli yüz sene sonra gelir belki.
Buraya geldi bak.
Çünkü herkesin şeyi var.
Buraya gelmiş.
Sevgi var.
Evet.
Böyle sıra sıra açık kimse
Ne var senin daha mı bakıyorsun?
Şöyle ta tepeye çam var ya iki tane.
yanından geçmiyor.
He he.
Hep selam veriyor.
Onun üstü benim o ormanlık böyle.
Yapma ya.
Ee,
Evet bir gün ormanlara girelim ya.
seksen beş yaşındaki Nevin teyzenin
gidelim.
He.
Traktörle gideceğiz ama oraya.
bizlerden isteği ise
He.
Araba çıkmaz.
biraz güler yüz, biraz da hatır.
Belki iki tane domuz indiririz ya. Bir akşam dağda kalacaksın Ahmet, tamam mı? İki tane domuz indirelim ya.
Bir gün yüzündeki üç
Olur ya bir
Kime satıyorsun? Satabilir misin domuzu birisine?
İster kim istersen.
Aa.
Burada bizim yani benim babamların halamların
Yapma ya.
milletvekili.
Bu hep bu satmış olan yer hep milletvekili mi? Yapma ya.
O karşıda.
Milletvekili maaşı var kardeşim, nasıl bu parayı tutuyorsun? Evet. Yalan mı Ahmet?
Hepsi milletvekili olmadı.
Evet.
İhraç ettiler artık.
Çaldı çaldı. Hani çalmadı anladın mı Ahmet? Milletvekili olsun çalıyorsun çalıyorsun çalıyorsun. Evet. Yok bunu topluyor, bunu topluyor. Ne, ne alsın millet ya.
Şunlar verimli toprak birader hepsi.
Evet, şu karım da var ya.
Bak yaptı buraya kaç tane romanlara.
Öyle ne yaparsın yapsın ya.
Evet.
Romanlara ev yaparsın ha. Kira vermeyin, çıkar, çık, kira vermeyin çıkaramaz bunları. Öldürür arada.
Kendi, kendileri roman zaten, milletvekili de roman.
Ha, ha o başka.
Evet.
Burada evin kiraya vereceksin, çıkaracaksın, uğraşacaksın da kira alamayacaksın da ha, dünya iş bunlar Ahmet.
Roman köyü yapacak.
Ha, yarak yaparsın.
Ya yaptı işte adam ev. yirmi otuz tane ev yaptı.
Ya yapsan olacak. Ya yapsan yeter yapsan Ahmet. Ta köyün nerede uzak ya. Milletin işi yok oraya mı gidecek kardeşim ya?
Birader önceden burada köy varmış. Cibe köyü.
Ha.
Yıllar önce. Herkes dağılmış.
Dağda var yok birader.
O zaman buralar hep ekilip biçiliyormuş.
Ama şimdi o işlerle uğraşan yok. Hamallık işiyle uğraşan çok yok Ahmet. Onun işi dünya para.
Öyle.
Bir zeytin ağacına çıkmak kolay mı Ahmet? Dünya işi ya.
Ben burada şeftali bahçesi yaptı. İki senede bu hale geldi şeftali bahçesi. Daha orada çiftlik var yukarıda tepede.
Ne var?
Çiftlik, inek çiftliği.
Bizim Belevi'den gördüğümüz yer mi?
Ee,
Oraya nasıl çıkılıyor?
oradan Fadime Baba'nın evini oradan çıkıyor senin.
Ha. Millet kafayı yemiş Türkiye'de ya.
Neden?
Ya kendi başıma bir yerde yaşayayım. Dağın başlayasın ne olacak kardeşim?
Abi hayvancılık orada olur ya. Ya ovada yapacaksın ya dağda yapacaksın.
Dediğin doğru. Orası öyle de dediğin doğru. Hayvancılık yaparsa olabilir.
Niye?
Ama amına koyayım. Eskiden akan çeşmeler de akmıyor. Şuraya bak ya. Şu ülkenin haline bak ya.
Yok be oğlum.
Şu ülkenin haline bak ya.
Çeşme kışın akıyor.
Allah'ım ya. Eskiden biz çocukken ne güzel bunlar. Her taraf su akardı. Su kalmış, ne çeşme kalmış, ne su kalmış. Vay be ülke olmuş ya.
Sevgili izleyenler, maalesef kaza haberleriyle devam edeceğiz.
Gidelim.
Samsun'da meydana gelen zincirleme kazada üç kişi hayatını kaybetti.
Yavrasan. Yavrasan Ahmet.
Afyonkarahisar'daysa iki otomobilin çarpışması sonucu iki kişi can verdi.
Benim bahçesinde kalıyor.
Gene koydum gıcık gıcık bakıyor. Telefonu görüyor. Bizim Türk milleti gıcık kapıyor anlıyorsun. Telefonu görüyor. Zaten suratları bozuk. Daha da suratları ekşiyor.
Yarın, yarın, yarın kahveye gider. Adam elinde kamera sağa solu çekiyor der.
Ee.
Burada kalıyor.
Yani ne olmuş? Sağa sola çeksen ne olacak?
E, o çeksen ne olacak işte?
E, salak bunlar ya.
otuz dört plakalı diyecek.
He.
Arabada otuz dört plaka.
He. Ya desin ne olacak?
E işte
Amerika'da herkesin var ya. Amerika'da herkesin her yerde çekme hakkı var Ahmet. Anlıyorsun?
çekerse
Allah soğutmuşum onu ya. Su, suratı bozuk.
adam buraya duvar örmüş. Dolduracak. Ya ev yapacak buraya.
Bayburt Trabzon arasında yer alan dünyanın en tehlikeli yolu Derebaşı virajları adrenalin spor severleri ağırladı. otuz ilden gelen bisiklet sporcuları
Ülke ne hale gelmiş ya.
Bitti birader.
Ülke bittik de ağlayanı yok.
Hı?
Ülke bittik de ağlayanı yok.
Ahmet ne zaman bitmiş? Her zaman bitmiş Ahmet. Ne ilginç dağ bu ya.
Ne?
Çok ilginç bir dağ bu ya. Ben bu dağa hastayım Ahmet. Yok böyle şu dağın bütün hepsinde var ya.
Çıkarırsın hemen.
Yok böyle bir dağ dünyada ya.
Anasını satayım. Bir daha geldiğinde benim ayak düzelir, çıkarız oraya. Olur mu?
Ama sen ameliyat olacağım diye Amerika'ya gel. Kal gel yanıma gitme bir daha. Ayağımı tamir edeceğim de gel Amerika'ya.
Nasıl geleceğiz birader? Onu sen istek yapman lazım ki öyle gelmemiz lazım. Yalnız bayağı video çektik ha.
Evet, bunu da ben böyle uzun olarak koyacağım, anlıyorsun?
Ha.
Türkiye Belevi tanısın, Belevi.
Evet.
Ha. Ama şu saksıları da alsaydık bir daha gidelim, saksılar kaçma onlar, onları uçalım.
Ne yapacağım?
Onlar abi onlara mermi atmak çok tatlı Ahmet. üç beş tane alalım Ahmet. Ha valla ben Amerika yapacağım Ahmet. Saksı vurma kadar zevkli bir şey yok Ahmet. Saksı vurma kadar. Vay be. Buraya niye geldin?
Değişiklik olsun.
Ha. Oh. Yakala şöyle. Şu, şuralar hep domuz dolu Ahmet, aşağı var ya. Gece gündüz serin yatıyorlar.
Evet, gölgede.
Millet Belevi köyünü görsün. Bu kim Ahmet?
Bilmiyorum.
İyi yaptım şey ha.
Belevi Köyü Selçuk. Yanında bir park yapmışlar buraya ha. Manita nasıl bakıyor ama? Ha Ahmet, ben ki buraya kendi başıma gitsem bir kız bulurum da olmadı sanıyorsun Ahmet.
Evet.
Aman yukarıda bu, o videoyu görmesin de. Kalk la, kalk la. Aa, Ahmet'in evini gördük şimdi. Hadi biraz.
Satılık da birader bina.
Ahmet tamamen komple bütün ev senin mi?
Evet.
Vay büyük.
Satılık birader. O söyle YouTube'da satılık.
Vay. Ee, satılık. Abi güzel yer hakikaten güzel.
Almak isteyen varsa
Abi bayağı kocaman saray gibi bir şey ya. Ne oldu, sen Tayyip'le mi çalışıyorsun?
Tayyip'le çalışacağım. Tayyip'le çalışsaydım şimdi biterdi.
Bunlar kim?
Ne bileyim ben.
Daeş'in anası falan mı?
Hı, ya çocuklar yolda soyuyor baksana.
Aslı
Nedir açtığım binası
Aslı orada oturuyor mu?
Yoktur orada.
Bu Gizemlerin evi de çok güzel ya. Allah Allah'ın deresi. Dünya bizi kıskanıyor Ahmet. Dünya, sen ne diyorsun Ahmet? Ha, Avrupa bizi kıskanıyor Ahmet.
Daha da çok kıskanacak.
Daha çok kıskanacaksın Ahmet.
Hı.
Vay be. yirmi sekiz sene, otuz sene sonra köyüne gelmek insanın ya. Mahallede herkes vefat etti Ahmet ha. Vay be.
Vallahi.
Herkes vefat etti. Gitti ya. Gitmeyen kalmadı mahallede ya.
Eski olarak senin anam var. Benim anam var. Salih abi, Saniye abi var.
Koy şuraya iki dakika bir çay içeriz ya.
Ne çayı oğlum ya? Kahvede içeriz çayımızı.
Öyle mi?
E tabi. Çocuğa yemek götüreceksin ya.
Ha.